İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizlerin hoş yorumlarınız bizlere çok destek olur. Yorum yazarak ve abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.